Multivitamin kullanmalı mıyız? Yoksa vitaminlerin hepsini tek tek mi almalıyız? Buradaki en önemli sıkıntı şu. Biz bir multivitamin içinde onlarca vitamini, minerali bir arada almanızı istiyoruz. Burada mikrogram düzeylerinde, miligram düzeyinde çok fazla mineral ve vitamin bulunmakta. Bunları tek tek almak gerçekten çok mümkün değil. O yüzden biz şöyle söylüyoruz. İyi bir multivitamin almalısınız ve ardından magnezyum gibi, kalsiyum gibi şeyler kullanıyorsanız onu farklı bir zamanda kullanmalısınız. Peki iyi bir multivitamini nasıl anlarsınız? İçerisindeki B12, B6, B9 gibi vitaminlerin aktif formlarının bulunması, hatta B12'nin 3 aktif formunun birden bulunmasına dikkat etmenizi öneririm. Çinko, selenyum, iyot gibi şeyleri de olması gereken dozlarda bulundurmalı. Biyotini de özellikle 500 mikrogram ve üstündeki dozlarda bulunuyor olduğuna dikkat edin. Ve bunu size her gün sunmak gerçekten vitaminlerinizi üst düzeye kadar çıkartacaktır. Belli noktaya getirdikten sonra da gün aşırı en azından multivitamin almayı ihmal etmeyin.